Vatandan ayrılıyorsun. Hani insan evladından ayrılır gibi gerçekten bu ülkeden ayrılırken o kadar hani insan e, hassaslaşıyor, duygula, duygusallaşıyor yani. Zor bir durum yani.
Çok güzel geçti. Ülkemiz yine çok güzeldi. Ailecek geldik. Her şey gayet güzeldi. Dönüyoruz. İnşallah hayırlısıyla hepimiz ülkelerimize geri dönüş yaparız. İnsan vatanımız yani çok hüzünleniyoruz. Orası gurbet. Gerçi buraya geliyoruz, burada da gurbetçi muamelesi görüyoruz bazen. Yani evet, hüzün var. Ama bir yerde de yurdu, yani orada bir yurdumuz ama bura, bura gibi değil yani.
Üzücü bir duygu. Güzel e, gezdik, tozduk. Her, her sene zaten bir ay boyunca gelebiliyoruz zaten. Ondan sonra dönüyoruz maalesef. Elbet bir gün inşallah e, tekrar komple bir dönüş yapabiliriz. Gurbetten e, kendi memleketimizde yaşayabiliriz. Onu umut ediyoruz, onu bekliyoruz.
Tatilde neler yaptın?
Tatilde İzmir'i gezdim, Antalya'yı gezdim, e, Kapadokya'yı gezdim, Bursa'yı gezdim, İstanbul'u gezdim. Gezdim de gezdim. Bir tek Doğu'yu gezmedim. Yoksa her tarafı gezdim.
Duygularımız e, gönül ister ki devamlı burada kalmak. İnsan öz vatanından ayrılmak istemiyor. Ama mecburuz, sonuçta gurbetçiyiz. E, seneyi iple çekiyoruz. Ülkemiz çok güzel. Tüm dünyanın gözü ülkemizin üzerinde. Yani bir örneği daha yoktur ülkemiz gibi. E, son zamanda olan olaylar, ciğerlerimiz yandı, bu orman olayları falan. Bu tür olaylar tabii ki bizi üzüyor milletçek.